İki noktası bilinen doğrunun eğimi bulunurken A x1 y1 ve B x2 y2 olmak üzere eğim y'ler farkının yani y2 eksi y1 bölü x'ler farkına oranıdır. X2 eksi x1'dir. Örneğin A 3'e 4 ve B 5'e 7 noktasından geçen doğrunun eğimini bulalım. Eğim eşittir diyorum. 7 eksi 4 bölü 5 eksi 3'tür. 7'den 4 çıkarsa 3, 5'ten 3 çıkarsa 2 olur. Örneğin A eksi 4'e eksi 2 ve B 1'e 3 noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır? Eğim eşittir diyorum. Y'ler farkının x'ler farkına oranı yani 3 eksi eksi 2 bölü 1 eksi eksi 4'tür. 2 eksinin çarpımı artıydı. 3 artı 2 5 bölü eksi ile eksinin çarpımı artı 1 artı 4 5'tir. Eğim buradan 1 bulunur. Örneğin A 5'e eksi 5'e 3 ve B eksi 7'ye eksi 6 noktalarından geçen doğrunun eğimini bulalım. Eğim eşittir diyoruz. Eksi 6 eksi 3 eksi 7 eksi eksi 5'tir. Buradan eksi 6 eksi 3 daha eksi 9 bölü 2 eksi eksi ile eksinin çarpımı artı eksi 9 artı eksi 7 artı 5 daha eksi 2'dir. Eksinin eksiye bölümü artı. Dolayısıyla eğimimiz 9 bölü 2'dir. Örnek. M 5'e 0 ve N 6'ya eksi 2 noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır? Eğim eşittir diyoruz. Y'ler farkının x'ler farkının oranı. Eksi 2 eksi 0 bölü 6 eksi 5'tir. Buradan eksi 2 bölü 6'dan 5 çıkarsa 1 olur. Sonuç eksi 2 eşittir. Eğim eksi 2'dir. Cevap A seçeneğidir. Kesişen doğruların kesim noktasını bulmak. Doğruların kesim noktası bu doğruların ortak çözümü yapılarak bulunabilir. Örneğin y eşittir x artı 4 ve x artı 2y eşittir 8 doğrularının ortak kesim noktasını bulunuz. Y artı x eşitliğin sol tarafına atıyorum. Y eksi x eşittir 4 ve x artı 2y eşittir 8 doğrularının ortak çözümünü yapalım. Artı x ile eksi x birbirini götürür. Y 2y daha 3y. 8 4 daha 12'dir. Her iki tarafı 3'e böldüğümde y eşittir 4 çıkar. Daha sonra herhangi birinde y'yi yerine yazıyorum. 4 eksi x eşittir 4. Buradan x eşittir 0 bulunur. Dolayısıyla bu iki doğrunun Kesim noktası koordinat sisteminde 0'a 4 noktasıdır diyoruz. Örnek, yukarıda A noktasında kesişen doğruların kesiştikleri noktanın koordinatlarını bulunuz. 2x eksi 3y eşittir 10 ve x artı y eşittir eksi 5 doğrularının ortak çözümünü yaparak kesiştikleri noktanın koordinatlarını bulabiliriz. Burada 2x eksi 3y eşittir 10 ve x artı y eşittir eksi 5 doğrularını yok etme metoduna göre ortak çözümlerini yapalım. Burada ikinci denklemi 3 ile çarpıyorum. 3 ile çarptığımızda ilk denklemi aynen yazıyorum. İkinci denklemim 3x artı 3y eşittir eksi 15 olur. Taraf tarafa toplama işlemi yaptığımızda eksi 3y ile artı 3y birbirini götürür. 2x 3x daha 5x eşittir. Eksi 15 ile 10'u toplarsak eksi 5. Buradan x eşittir eksi 1 bulunur. Daha sonra bu denklemlerden herhangi birinde x yerine eksi 1 yazıyorum. Örneğin bunu da yerine yazalım. 2 çarpı eksi 1 eksi 3y eşittir 10. Buradan eksi 2 eksi 3y eşittir 10 bulunur. Daha sonra eksi 2 eşitliğin sağ tarafına atıyorum. Eksi 3y eşittir artı 12 olur. Her iki tarafı eksi 3'e böldüğümde y eşittir eksi 4 bulunur. Demek ki A noktasının koordinatlarının x'i eksi 1'dir, y'si de eksi 4'tür. Örnek. Yukarıda verilen doğrular A noktasında kesişmektedir. Buna göre A noktasının koordinatlarını bulunuz. Burada y eksi x eşittir 1 ve x artı y eşittir 3 doğrularının ortak çözüm kümesini bulacağız arkadaşlar. A noktası ikisinin kesiştiği nokta olduğu için y eksi x eşittir 1 ve x artı y eşittir 3. Taraf tarafa toplama yaptığımızda eksi x ile artı x birbirini götürür. Y, y daha 2y, 2y eşittir 4. Buradan y eşittir 2 çıkar. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde. Y 2 ise y'den 1 çıkarsa 1 kalır. Dolayısıyla x'imiz de 1 bulunur. Ortak çözüm kümemizde yani ikisinin kesiştikleri noktanın koordinatları da 1'e 2 noktasıdır. Yani A noktasının koordinatları 1'e 2 olur diyoruz. Örnek 3x eksi 4y eşittir 10 ve x artı y eşittir 1 doğrularının kesim noktası aşağıdakilerden hangisidir? Ortak çözüm kümesini buluyorum. 3x eksi 4y eşittir 10, x artı y eşittir 1.
Önce yok etme metoduna göre ikinci denklemimizi 4 ile çarpacak olursak. Birinci denklemimizi aynen yazıyorum. 3x eksi 4y eşittir 10. İkinci denklemimiz 4x artı 4y eşittir 4'tür. Alt alta topladığımda artı 4y ile eksi 4y birbirini götürür. 3x 4x daha 7x eşittir 14 daha 14'tür. Her iki tarafı 7'ye bölüyorum. 7'ye böldüğümde x eşittir 2 bulunur. Herhangi bir denklemde x yerine yazdığımda, örneğin bu denklemde yerine yazalım. 2 artı y eşittir 1'dir. Buradan y eşittir 1 eksi 2'dir. Y'yi de eksi 1 buluruz. Dolayısıyla bu iki denklemin kesim noktası 2'ye eksi 1'dir diyoruz. Cevap B seçeneğidir. Örnek. Denklemleri x artı 3y eşittir 6 ve eksi x artı 3y eşittir 12 olan iki doğrunun kesiştikleri noktanın koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? X artı 3y eşittir 6 ve eksi x artı 3y eşittir 12. Alt alta topladığımda, taraf tarafa topladığımızda x'ler birbirini götürür. 3y 3y daha 6y eşittir 6 artı 12'den 18'dir. Buradan y eşittir 3 bulunur. Herhangi birinde y'yi yerine yazıyorum. Birinci de yerine yazalım. X artı 3 çarpı 3 eşittir 6. Buradan x artı 9 eşittir 6. X eşittir 6 eksi 9'dan eksi 3'tür. Dolayısıyla x'i eksi 3, y'si 3 olan noktadır. Cevap D seçeneğidir. Örnek, denklemleri x eksi 4y eşittir 8 ve x artı 4y eşittir 10 olan iki doğrunun kesiştikleri noktanın y eksenine olan uzaklığı kaç birimdir? X eksi 4y eşittir 8 ve x artı 4y eşittir 10. Taraf tarafa toplama yaptığımda 2x eşittir 18. Buradan x eşittir 9 bulunur. X yerine 9 yazdığımızda y değerini bulacağız. Buna göre herhangi birinde yerine yazıyorum. 9 eksi 4y eşittir 8. Buradan eksi 4y eşittir eksi 1'dir. Her iki tarafı 4'e böldüğümde y eşittir 1 bölü 4 bulunur. Bu iki doğrunun kesişim noktaları koordinat sisteminde kesiştikleri nokta 9'a 1 bölü 4 noktasıdır. Y eksenine olan uzaklığı dolayısıyla 9 birimdir. Cevap C seçeneği.